Varsa gitmem fotoğrafı için. Hı hı. Sahiplere bağlamıştır yani bahçe. Dün ilan yaptık da zehirlenme var mı?
Ne var ne yok? Olmuyor.
Mezar gibi yapmışlar orayı.
Gerçekten mezar gibi olmuş.
Şu anda burada bütün hayvanların bütün aşıları tamam, kuduz aşıları da yapılmış. Koruma altındaki e, küpeli hayvanlardı. Hiç kimseye zararları olmayan hayvanlardı. Muhtemelen Lanet doksan diye bir tarım ilacıyla zehirlendiler. E, zehirli mamayı da buldum. Sosis vermişlerdi. E, tarım ilaçlarının bu kadar e, rahat satılması, her isteyeni alabilmesi kötü. E, artık isteyen herkes gidip tarım ilacını e, reçetesiz alabiliyormuş.
Sahipli sahipsiz birçoğu birbirine karışmış durumda. Çünkü burada burası doğal bir bölge ve birçok insan evinin içerisinde değil, gerekirse bahçesinde ya da kapısının önünde bakıyor. Ee, ve bunlar birbirine karışmış durumdalar.
Ee, en büyük sıkıntı da bunun her sene tekrarlanması. Her sene tekrarlanması ve bu sefer çok büyük bir alana yayıldı bu. Orman kampından tutun da e, Akyaka'nın girişindeki BİM'in oraya, Migros'un önüne, e, ara sokaklara, pazar yeri, meydana kadar ve bunu muhakkak bilen bir insan yapıyor.
Pazar yeri, meydan,
Yani bilmeyen bir insanın bu kadar köpeklerin yaşadığı bölgeyi, bölgelere ulaşıp da zehir atması imkansız. Bir şekilde jandarma sağ olsun yanımızda. Ee, Büyükşehir Belediyesi yanımızda.
Büyükşehir Belediyesi yanımızda.
Büyükşehir Belediyesi'nden araba gönderildi, veteriner gönderildi ki e, kurtarabildiklerimizi kurtaralım diye.
Kurtarabildiklerimizi.
Asuman Hanım kaç yaşında? Bakın görüyorsunuz, sabahtan beri kadın hiç uyumadı. Kaç tane köpek Asuman Hanım sayesinde kurtuldu.
Bunlar bizim tarafımızdan hepsi kısırlaştırılmış, kayıt altına alınmış, aşıları tamamlanmış kayıtlı köpeklerdir.
Biz her çarşamba belediyenin bize verdiği yerde ikinci el kıyafet satıp bu sokak hayvanlarına mama ve gerekirse aşılanması, gerekirse yaralı bir hayvana e, müdahale edebilmek için ikinci el kıyafet satıyoruz ve bu paralarla bu hayvanları besliyoruz, doyuruyoruz. Her birimizin baktığı bir bölüm var, bölge var. Biz yaşatmaya çalışırken bir kişinin gelip de ya da kişilerce bunun yapılıp da öldürülmesi bizi gerçekten çok etkiliyor.
Suç duyurusunda bütün savcılığa, valiliğe bu konu esasında Büyükşehir Belediyesi ve Ula Belediyesi'ni çok ilgilendiren bir konudur.
Suç
Biz sadece bir S T K'yız, sivil toplum örgütüyüz. Bunları yaşatmak, bakmak, kayıt altına almak belediyelerin görevidir. Bele- gerekirse eylem yapacağız, yolu keseceğim, yine yolu kapatacağız. Yine bir, büyük bir eylem içerisindeyiz. Yani bunlar Allah'ın dilsiz kullarıdır.